Merhaba arkadaşlar. Dil felsefesi dersi için hazırladığımız bu programda konumuz Frege'nin anlam ve gönderme kuramı. Program içinde anlam ve gönderme kuramı hakkında temel bilgileri paylaşacağız. Arkadaşlar, Gottlob Frege'nin dil felsefesi büyük ölçüde matematiğin temellerini araştırırken ortaya çıkmıştır. Bu nedenle öncelikle Frege'nin matematik felsefesine kısaca değinmemiz gerekiyor. Frege, aritmetiğin temelleri yapıtında sorulması kolay ancak yanıtlanması zor bir soru üzerinde durur. Sayı nedir? Bu çaba sonucunda günümüzde mantıksalcılık adı verilen kuram ortaya çıkmıştır. Bu kurama göre aritmetik mantığa indirgenebilir. Aritmetiğin temeli olan mantık, aynı zamanda doğal ve formel dillerin temelinde de bulunur. Frege bu görüşünden yola çıkarak çalışmalarını dil üzerine yoğunlaştırır. Dil felsefesinin klasiği haline gelmiş olan eseri Anlam ve Gönderme makalesini bu düşünceleri temel alarak ortaya koymuştur. Anlam ve gönderme kuramı felsefe tarihinin ilk kapsamlı dil kuramıdır. Frege yapıtına özdeşlik ilişkisi ne ile ne arasında bir ilişkidir sorusuyla başlar. Öncelikle nesnelerin adları arasında bir ilişki olduğu sonucuna varır. Ancak daha sonra bu görüşünü yanlışlar ve özdeşliğin bir nesnenin kendisiyle arasındaki bir ilişki olduğunu ortaya koyar. Bu durumda özdeşlik yargılarının nasıl öğretici olduğunu açıklaması gerekir. İşte günümüzde anlam ve gönderme kuramı olarak anılan Frege'nin temel dil kuramı bu problemin çözümüyle ortaya çıkar. Frege, özdeşlik problemini çözmek için adların anlamlarıyla göstergeleri arasındaki ayrımı yapar. Şimdi anlamın ne olduğuna değinelim. Göndermeden nasıl ayrıldığına ve aralarında nasıl bir ilişki olduğuna bakalım. Frege, anlam ve gönderme arasında bir ayrım yaparken Kant'ın felsefesinden yararlanmıştır. Buna göre dış dünyadaki nesnelerin bize kendilerini sunarken bir de sunmadıkları yanları vardır. Bu düşünceyi temel alan Frege, nesnelerin bize kendilerinin sunuş biçimleri olduğunu ve hatta kendilerini sonsuz şekilde sunabileceklerini söyler.
Nesnelerin bu farklı sunuş biçimlerini sin olarak adlandırır. Bu kavramın Türkçedeki en yakın karşılığı anlamdır. Sinin yani anlamın üç temel işlevi vardır. Birincisi bir nesneyi zihinde temsil edip adlandırmak. İkincisi adın göndergesi olan nesneyi belirlemek ve üçüncüsü bir araya gelerek düşünce yani önerme oluşturmak. Arkadaşlar, Frege'ye göre anlam ve bir sözcüğün göndergesi öznel değildir. Anlam, gerçek ve nesnel dünyanın bir parçasıdır. Anlam soyut olsa da varlığı bizden bağımsızdır. Sözcüğe yüklenen anlamın nesnelliği de iletişimi olanaklı kılar. Diğer yandan sözcüklerin zihinde çağrıştırdığı özel imgeleri ide olarak niteler. Bu çağrışımlar tamamen özneldir. İdeler sayesinde bir sözcüğün anlamını kavrarız. İdeler dil kullanımında çok önemlidir. Ancak öznel olan bu imgeler felsefenin değil, psikolojinin çalışma alanı olmalıdır. Peki, sözcükler nasıl bir araya gelip bir düşünce ifade eder? Frege'ye göre sözcükler belirli mantıksal ulamlar içerisinde anlam kazanır. Bu ulamlar arasında iki tanesi temeldir. Özne ve yüklem. Özne tekil bir terimdir. Yani tek bir nesneye gönderme yapar. Bu nedenle doymuş bir terimdir. Yüklemse tek bir nesneye değil birçok nesneye uygulanabilir. Yani yüklem boşluğu olan doymamış bir terimdir. Bir tümcenin öznesi nesneye, yüklemi ise bir kavrama gönderme yapar. Frege'nin kuramında özne ile yüklemin bir araya gelmeleri sonucu basit tümceler oluşur. Bir dilde eğer sonsuz sayıda özne elde etmek olanaklıysa, o dilde sonsuz sayıda tümce elde etmek de olanaklı olur. Bunun nedeni yüklemlerin doymamış dilsel ögeler olmalarıdır. Frege bu özelliğinden dolayı yüklemi özneden tümceye giden bir fonksiyon olarak tanımlar. Bu şekilde elde ettiğimiz tümcelerin dil içinde çok önemli bir işlevi vardır.
Tümce, dil yoluyla dünyayla ilişki kurulmasını sağlar. Çünkü tümceler sayesinde bir konudaki düşünceler dile getirilir. Bir tümcenin dile getirdiği düşünce dünya hakkında bir sav içerir. Bunun en açık göstergesi tümcelerin doğru ya da yanlış sıfatlarını alabilmeleridir. Frege, eş göndergeli terim yani aynı nesneye gönderme yapan ikame terim kullanımıyla bir cümlenin göndermesinin değişmediğini belirtir. Tümceler farklılaşır, anlamları farklılaşır ancak iki tümce arasında aynı kalan şey doğruluk değeridir. Frege'nin kuramına göre doğru ve yanlış olmak üzere iki doğruluk değeri vardır. Yani eğer ilk cümle doğruysa ikame eden terim geldiğinde ikincisi de doğru olmalıdır. Arkadaşlar, Frege'nin felsefe tarihine önemli katkılarından biri de varlık kavramına ait düşünceleridir. Kant'ın düşüncelerinden yola çıkarak varoluşla ilgili kendi çözümlemesini ortaya koymuştur. Bir kavram hakkında tümcelerden yola çıkar ve var olma yükleminin nesnelere değil, kavramlara yüklenen özel bir tür yüklem olduğunu belirtir. Nesnelere yüklenen yüklemlere birinci düzey yüklem adını verir. Bu tür yüklemlerin göndergeleri de birinci düzey kavramdır. Var olma türünde kavramlara yüklenen yüklemler ikinci düzey yüklem ve bunların göndergeleri de ikinci düzey kavramdır. Varlık ve yokluk yargıları tümcelerin çözümlenmesine göre incelenmelidir. Şimdi dilerseniz son olarak bilişimsellik ilkesine değinelim. Bu Frege'nin dilsel bir ilkesidir. İlkeyi hem anlam hem de gönderme için ele alacağız. Bileşik terimiyle basit olmayan ancak basit parçaların bir araya gelmesiyle oluşan karmaşık bir dilsel yapı kastediliyor. Örneğin dünya yuvarlaktır tümcesi bileşik bir terimdir ve özne ile yükleme göre ayrılabilir. Anlam için bileşimsellik ilkesine göre de bileşik bir kelimenin anlamı parçaların da anlamlarıyla bir araya gelmesiyle oluşur. Bileşik bir terimin göndergesi ise o terimin parçalarının göndergelerinin bir fonksiyonudur. Evet değerli arkadaşlar, böylece dil felsefesinin klasikleşmiş bir kuramı olan Frege'nin anlam ve gönderme kuramına genel hatlarıyla değindiğimiz bu programın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.